Merhaba, bu uygulamamızda sesli çeviri yapma özelliğini göstereceğim. Bunun için uzantı ekleyeceğiz. Ekleyeceğimiz uzantıların ilki bilişsel hizmetler uzantısı. İkincisi Translate uzantısı. Üçüncüsü de Text to Speech uzantısı. Bilişsel hizmetlerden kullanacağımız iki tane kodumuz var. Konuşma dilinde e, tanı, konuşma tanıma sonucu. Olaylar yeşil bayrak tıklandığında başlasın. Bir değişken oluşturalım. Konuşulan cümle. Konuşulan cümle değişkenine konuşma tanıma sonucunu atadık. Bu uygulamamızda İngilizce dilinden Türkçe diline çeviren bir uygulama yapacağız. Şu an için Türkçe dilinden İngilizce çeviri e, eklentisi yok programın. O yüzden İngilizceden Türkçe'ye çeviren bir uygulama yapacağız. Metin konuşmadan dili Türkçe olarak ayarla kodunu ekledik. Sonra da sesi ayarla. Buradan sesimizi bayan sesi, erkek sesi ya da bir hayvan sesi olarak ayarlayabiliriz. Biz auto seçtik. Şimdi gelelim translate kısmına. Ee, bunun için önce bir değişken atayalım. Onun ismi de Türkçe çeviri olsun. Translate'den şimdi tercüme kısmına geldik. Dilinde çevir. Değişkenlerimizden de Türkçe çeviriyi alalım. Türkçe çeviriyi Türkçe dilinde konuşma tanıma sonucu yapsın. Ve metin konuşmamız konuşma metni artık Türkçe çeviri olsun. Şimdi deneyelim. Şimdi yeşil bayrağı tıklayıp deneyelim. Hello.
Merhaba.
How are you? How are you? How are you? How are you?
Nasılsınız?